Merhaba sayın velilerimiz. Ben Gazi Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Psikolojik Danışman ve Rehber Öğretmeniyim. Öncelikle bu sürecin hepimiz için zorlu olduğuna farkındayız. Bizim için zor olduğu kadar çocuklar için de zorlu bu süreç. Bu yaptığımız çalışmayla sizlere ulaşmaktaki tek amacımız aslında çocuklarla kurabileceğimiz iletişim ve anne babaların çocuklara nasıl destek olacakları hakkında bilgi vermek. Covid-19 nedir? Öncelikle koronavirüs grubuna giren virüsler, soğuk algınlığı gibi toplumda yaygın görülen hafif ya da ciddi enfeksiyon tablolarına neden olabilen büyük bir virüs ailesidir. Covid-19 koronavirüsün hastalığına neden olan bir ailenin üyesi. Daha çok soğuk algınlığı belirtisiyle kendini gösteriyor bu tablo. Covid-19 insandan insana bulaşabilen bir solunum yolu enfeksiyonu. Dünyadaki Covid-19 vakası Aralık 2019 tarihinde Çin Wuhan şehrinde, ülkemizde ise ilk vaka 11 Mart 2020'de saptanmış bulunmaktadır. Salgın hastalıklar insanlık tarihi kadar eskidir. Tarihte benzer salgın hastalık süreçleri yaşanmış, önlemler ve sonrasında yapılan tıbbi müdahalelerle salgın hastalıklar kontrol altına alınmış ve sonlanmıştır. Günlük hayattaki rutinlerin yerine getirilememesi ve yeni duruma uymada yaşanan zorluklar stres yaratabilmektedir. Bu süreçte insanların yaşam alışkanlıklarını da değiştirmeleri gerekmektedir. O yüzden biz Covid-19'u aslında zorlayıcı yaşam olaylarından biri olarak nitelendiriyoruz. Yani salgın hastalığın tabii ki ruhsal etkileri var ve bunlar kişiden kişiye, yetişkin ve çocuklar üzerinde çok farklı etkilere sebep oluyor. Covid-19'un hayatımızda çok farklı etkileri var maalesef. Ne gibi etkileri var hayatımızda? Psikolojik olarak daha çok stres, korku, kaygı, belirsizlik, ne olacağını bilememeye dair bir kaygı, tehdit algısı, damgalanma, özellikle Covid-19 geçirenlerin ya da onlarla temas edenlerin damgalanma korkusu oluyor. Günlük alışkanlıklarımızın değişmesi, sosyal ilişkilerimizin değişmesi, eğitim sürecinin aksaması, gelir düzeyindeki değişiklikler, aksayan tedavi süreci ve kayıp yas gibi maalesef olumsuz etkiler. Özellikle bu dönemde, yani ergenlik döneminde, lise çağı gençlerimizde farklı ruhsal tepkiler ortaya çıkabiliyor. Salgına dair kaygıyla başa çıkmak onlar için zor olabilir. Yaşça daha büyük ergenler kendilerine ve anne babalarına karşı hiç stres ya da kaygı hissetmiyormuş gibi davranabilirler. Bunun yanı sıra ne tür ruhsal sorunlar, tepkiler ortaya çıkabilir? Salgın hastalığı hatırlatıcı ortamlardan ve hastalıkla ilgili konuşmaktan kaçınma olabilir. Çocuklar aşırı alıngan ya da öfkeli olabilir. Sevdiği şeylerden artık zevk almıyor olabilir. Okula veya yeni düzene uyumda zorlanabilir. Kavga edebilir ya da sorunlu davranışlar. Yetişkinlerde ve çocuklarda farklı ruhsal tepkiler olsa da aslında anormal bir olay olan Covid-19'a verilmiş olan normal tepkiler olarak tanımlayabiliriz bu davranışları, bu tepkileri.
Çocuklar 6 ay kadar uzun bir süredir yüz yüze eğitim sürecinden uzak kaldığı için okula uyum sorunu yaşayabilirler. Ev ortamı onlara çok rahat geldiği için, buna da alıştıkları için okula başlama ve okula devam etmede sorunlar yaşayabilirler. Tabii bu okul açıldığı sürece karşılaşabileceğimiz sorunlar. Okul ve okula ilişkin sorumlulukları tekrar kazanılması sürecinde zorluklar yaşayabilirler. Özellikle uzaktan eğitim ya da yüz yüze eğitim olduktan sonra çocukların ders çalışma ile ilgili motivasyonlarında bir düşüklük olabilir. Çünkü çok uzun ara verdiler. Okulda virüs kapar mıyım endişesiyle okula gitmek istemeyebilirler. Okulda virüs kapar mıyım endişesiyle arkadaşlarıyla hiç iletişim kurmak istemeyebilirler. Çocuklara biz bu süreçte nasıl yardımcı olabiliriz? Anne baba olarak, yetişkin olarak aslında bizim için en önemli olan yer burası. Doğru bilgiler edinmek, bu koronavirüs salgın süreci hakkında doğru kaynaklardan doğru bilgileri edinmek, bunu çocuklarla paylaşmak, bunun önemini vurgulamak çok önemli. Yapabileceğimiz en anlamlı şey çocukları dinlemek, onların kaygılarını, korkularını dinlemek, görüşlerine saygı göstermek. Soru sormalarına izin vermek de çok önemli. Çünkü çocukların en merak ettiği şeyleri sorabilecekleri insanlar anne babaları ya da yetişkinler olabilir. Gerçeğe uygun, somut, içten kısa cevaplar vermek. Bazı çocuklar pek soru sormazlar. Onları zorlamak çok mantıklı değil. Bunun yerine sadece merak ettikleri bir şey olduğunda istedikleri zaman size soru sorabileceklerini söylemeniz. Bu süreçte özellikle çocukların stres, kaygı, korku yaşamaları oldukça normal. Çünkü çocuklar da hasta olup olmayacakları ya da hasta olurlarsa başlarına ne geleceği konusunda belirsizlik ya da endişe yaşayabilirler. Yani bu süreçte çocukların yetişkinlere göre daha az hastalandıklarını ifade etmek ya da hastalığı daha hızlı atlatabildiklerini söylemek önemli. Stres, kaygı, korku ya da üzüntü gibi duyguların normal olduğunu anlatabilmek, üzgün, stresli hissetmenin ya da korkmanın yanlış olmadığını söylemek yine diğer bir noktada önemli. Çocuklara bu süreçte yardımcı olmanın bir diğer yolu da güven vermek. Gerekli önlemleri aldığınızı, bundan sonra da almaya devam edeceğinizi ifade etmeniz, yapabilecekleri olumlu kişisel davranışlara odaklanmaları için yardımcı olmanız bu süreçte çok önemli. Rahatlatmak, her zamankinden biraz daha fazla ilgi, yakınlık ve şefkat göstererek çocukların psikolojik sağlamlıklarının artmasına büyük katkı sağlayabilirsiniz. Bunun yanı sıra onları rahatlatmanın bir diğer yolu da onları dinlemek, görüşlerine saygı göstermek, soru sormalarına izin vermek ve onların sorularına doğru bilgileri verebilmek. Belirsizlik zamanlarında ani değişimler çocukları korkutabilir, ürkütebilir. Mümkün mertebe günlük rutin, yani günlük alışkanlıklarımızı, aktivitelerimizi korumak önemli. En önemli şeylerden bir tanesi bu süreçte özellikle çocuklarla birlikte vakit geçirebilmek. Psikolojik sağlamlığın korunması için onlarla birlikte hoşça vakit geçirecek aktiviteler yapmak önemli ve gerekli. Hep beraber çeşitli oyunlar oynamak, etkinlikleri uygulamak, resim yapmak, şarkı söylemek örnek olarak yapabilecek etkinlikler olarak sıralanabilir.
Çocukların size ve çevrenizdekilere alınan önlemlere uyarak gönüllü olarak yardım etmelerine izin vermek, sorumluluk vermek önemli. Özellikle çocukların her şey kontrol altında algısının zarar görmemesi için sizin gözetiminize, yaşlarına ve gelişimlerine uygun bazı işlerde size yardımcı olmaları önemli. Okul başarıları ile ilgili farklılık olabileceğini göz önünde bulundurmak da gerekiyor. Çocuklara bu süreçte model olmak önemli. Kendi kişisel öz bakımınıza dikkat ederek, düzenli beslenerek, uyumaya özen göstererek, günlük rutin işlerinize devam ettirerek, yetkililerden gelen koronavirüsten korunma ile ilgili uyarıları dikkate alarak bu süreçte ne yapmaları ya da nasıl davranmaları gerektiği konusunda asıl örnek olacak olanlar biz yetişkinler, anne babalarız. Sizin bu zorlu yaşam olayıyla başarılı bir şekilde baş ettiğinizi görmek çocuklarınıza moral aşılayacaktır ve onlar da sizin gibi davranmaya başlayacaktır. Diğer bir kısımda bunların hepsini yaptıktan sonra eğer çocuklarınızda aşırı panik olma, ağlama nöbetleri, sürekli uyku sorunları ya da yoğun davranış sorunları gibi tepkiler gözlemliyorsanız bir uzmana başvurmanızda fayda var. Çocukların psikolojik sağlamlığını korumanın yanı sıra kendi psikolojik sağlamlığımızı da korumak zorundayız. Peki kendimize nasıl yardımcı olacağız? Salgın hastalık tehdidi gibi zorlu bir yaşam olayı karşısında insanlar kendilerini güvende hissetmek ve her şeyin kontrol altında olduğunu bilmek ister. Kendiniz ve sevdikleriniz üzerindeki olumsuz etkilerini azaltmak için psikolojik sağlamlığınızı arttırmak tabii ki oldukça önemli. Medyayı sağlıklı kullanmak, bilimsel, somut, gerçekçi bilgiler edinmek tabii ki psikolojik sağlamlığınızı korumak açısından önemli. Maalesef siz de biliyorsunuz ki haberlerde olsun, tartışma programlarında olsun sürekli COVID-19 ile ilgili tartışma programları ya da bilgiler yayınlanıyor. Biz ne yapacağız peki? Mümkün mertebe COVID-19 ile ilgili olarak yetkili kişi, kurum ve kuruluşlardan gelen doğru bilgilere göre hareket etmek önemli. Haberleri aralıksız ve aşırı şekilde takip etmekten, sürekli tekrarlayan görüntüleri ve tartışmaları izlemekten kaçınmak gerekiyor. Korunma yöntemlerini öğrenmek ve uygulamak, salgın hastalık riskinden korunma yöntemlerini öğrenmek, uygulamak ve aile üyelerinin de bu sürece katılımını sağlamak kontrol algımızın gelişmesine ve kaygımızın azalmasına yardımcı olacaktır. Yani biz salgın hastalık riskinden korunma yöntemlerini öğrendiğimizde ve bunu uyguladığımızda kendimizde şu psikolojiyi göreceğiz. Her şey kontrol altında ve bu bize daha iyi hissettirecektir. Covid-19 sürecinde sağlığımızı yetişkin olarak korumak çok önemli. Düzenli beslenmeye ve sağlıklı yiyecekler tüketmeye özen gösterin. Yeterince dinlenmeye ve uyumaya çalışın. Mümkünse spor yapın.
Düşüncelerinizi gözden geçirin. Yoğun stres ya da kaygı yaşadığınızı fark ettiğinizde aklınızdan geçen düşünceleri gözden geçirerek doğru, gerçekçi ve olumlu şeyler düşünmeye özen gösterin. Örneğin uyarılar ve öneriler doğrultusunda gerekli önlemleri alıyorum. Kendim ve sevdiklerim için olası riskleri azaltabilirim, gerektiğinde yardım isteyebilirim gibi olumlu bir düşünceyi olumsuz düşünceyle değiştirebilirsiniz. Yaşadığınız duyguların normal ve geçici olduğunu bilin. Başlangıçta ortaya çıkan stres, endişe, kaygı, panik gibi duygusal tepkiler size hiç kaybolmayacakmış gibi gelebilir ama çaba gösterdiğinizde bu duyguların geçeceğini bilmelisiniz. Unutmayın, bu ve benzeri duygular anormal bir olay karşısında birçok insanın yaşayabileceği ortak duygulardır ve yaşanması oldukça normaldir. Zor zamanlarda sakin kalabilmek, rahatlayabilmek ya da gevşemek için yapmaktan keyif aldığınız aktiviteleri gün içinde mutlaka yerleştirin. Kitap okumak, müzik dinlemek, sevdiklerinizle sohbet etmek, sevdiğiniz bir yemeği yapmak, spor yapmak, banyo yapmak, hobilerinizle ilgilenmek, nefes egzersizleri yapmak gibi aktiviteleri yapabilirsiniz. Bu süreçte ailenizle ve sevdiklerinizle ilgilenmek, onlarla birlikte güzel vakit geçirmek oldukça yararlı. Önlemler nedeniyle yüz yüze görüşme imkanı bulmasanız da telefon, e-posta, sosyal medya ya da internet üzerinden arkadaşlarınızla, yakınlarınızla ya da akrabalarınızla iletişim kurmaya devam edin. Kendinize destek olmak için yapabileceklerinizi yapmanıza rağmen yaşadığınız stres ve kaygının etkileri artarak devam ediyorsa ve günlük yaşamınızı büyük oranda olumsuz etkiliyorsa ya da yaşadığınız stres tepkileriyle başa çıkamadığınızı düşünüyorsanız lütfen bir uzmana başvurun. Ülke olarak birçok önlem aldıktan sonra şu an yeni normal ve kontrollü sosyal hayata geçtik aslında. Covid-19 salgın hastalığının tamamen ortadan kalkmaması sebebiyle eski yaşam alışkanlıklarınıza henüz tam olarak dönebilmiş değiliz. Salgın hastalığın azalarak sonlanması için bireysel olarak alabileceğimiz önlemler hem kendimizi hem de toplumumuzu yakından ilgilendirmekte. Peki yeni normal, kontrollü sosyal hayat kavramları ile ilgili tüm bireylerin bir takım sorumlulukları var. Bunlar neler? Bunlara bakalım. Maske kullanmak, zorunlu olmadıkça kalabalık ortamlardan uzak durmak, tokalaşma, sarılma gibi yakın temas içeren sosyal ilişkilerden uzak durmak, el hijyeni başta olmak üzere kişisel temizliğe dikkat etmek, hastalık belirtileri gösteriyorsak zaman kaybetmeden doktora başvurmak ve gerektiğinde bireysel karantina uygulamak önemli. Bize zaman ayırıp dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyoruz.